Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Neslihanatagül ve Kadir Doğulu hayranları, başarılı oyuncularımızın yepyeni fotoğraflarını ve özel görüntülerini sizlerle paylaşıyoruz. Sosyal medyada birbirinden güzel hamilelik fotoğraflarını paylaşan Neslihanatagül paylaşımlarıyla gündemi sarsmaya devam ediyor. Oyuncunun yepyeni görüntüsü hayranları tarafından çok beğeniliyor. Aşk dolu görüntüleriyle gündemi sarsmaya devam eden oyuncu Neslihanatagül tüm dikkatleri üzerine çekti. Bebeğini kucağına almak için gün sayan oyuncunun yepyeni görüntüleri için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Başarılı oyuncuyla ilgili gelen tüm yeni gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.